Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karda oynayan insan tipleri yapacağım arkadaşlar. Zaten bu güncelleme bitmeden dedim ki ben de karlı yılbaşıyla alakalı bir şeyler çekeyim dedim. Ve aklıma bu geldi. Karda oynayan insan tipleri. Arkadaşlar yani şu an bayağı her yere kar yağmaya başladı Türkiye'deki. Yani diğer e, ülkelere de yağdı. E, yağmıştır diye düşünüyorum. Çünkü diğer ülkelerde hiç kar yağdığını hiç takip etmiyorum ama yağmıştır. Çünkü oralar zaten genellikle oralara çok fazla yağıyor. E, Türkiye'de yağdı zaten. Ve şu an benim yani şu yirmi bin sekiz yüz takipçim, şu an yirmi bin yedi yüz doksan dokuz aboneyiz. Yani ben bu videoyu attığımda muhtemelen sekiz yüz olacağız. Bu yüzden yirmi bin sekiz yüz, hatta yirmi bin sekiz yüz on takipçi diyorum ben direkt. Şu yirmi bin sekiz yüz on takipçimizi de yani Türkiye'nin her bölgesinde şu an dağılmış bir şekilde yaşıyorsunuz. Ve her yerde yağmıştır. Ya bu arada kar yağan arkadaşlar, nerede oturuyorsunuz? Ee, kar yağan iller varsa yazın yorumlara nerede oturduğunuzu. Orada kar yağıyor mu ben de bir araştırayım arkadaşlar. Sizler yazın nerede oturuyorsunuz, orada kar yağıyor mu? Yazın. Ben çok merak ediyorum. Bugün İstanbul'da hava durumunda karlı gösteriyordu. Sonra bir baktık kar gitmiş hava durumundaki. Çok sinirlerimiz bozuldu cidden. Ama olsun, e, hiç sıkıntı değil. Zaten burası İstanbul, belli olmaz. Bazen kar yağıyor, bazen hiç yağmıyor. Ee, öyle arkadaşlar, yağacak mı bilmiyoruz. Ee, her neyse, Bolu'da yağdı, ne bileyim Gaziantep'te yağdı diye biliyorum. Ee, yani bir sürü yerde şu an neredeyse her yerde yağıyor arkadaşlar. Ve ben de böyle bir video çekmek istedim işte dediğim gibi yılbaşı bitmeden. Yani yarın ya da bugün e, yeni bir güncelleme geliyor. O güncelleme spoilerını versem desem ya bugün ya da yarın güncelleme gelecek. Bu yüzden spoilerını vermem anlamsız olur diye spoiler videosuna hiç uğraşmayayım dedim. Direkt dedim karla alakalı bir video çekeyim. Zaten e, bitiyor güncelleme dedim. Yani zaten hepimizin neredeyse tüm P K X D oyuncularının en sevdiği güncellemelerden biri bu kar, e, yani kar diyorum, yılbaşı güncellemesi. Ha bu arada hepinizin e, iki bin yirmi altı yani yeni yılı kutlu olsun. E, iki bin yirmi altıya girdik arkadaşlar sonunda. Gerçekten umarım siz de güzel, e, dolu dolu, dolu paralı, bol paralı bir yıl geçirirsiniz. Umarım en kötü notunuz doksan dokuz olur diye diliyorum arkadaşlar. Ve videoyu hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Bu arada benim yeni Toca Life kanalım Toka e, Sofya'ya da abone olmayı unutmayın. Takma adımı e, Toca Life kanalımda Sofya koydum arkadaşlar. E, oraya da abone olmayı unutmayın. Arada başkası çekecek, arada ben çekeceğim. Başkası çektiği zaman sesi değişik olacak. E, ben çektiğim zaman sesim benim gibi olacak.
Yani hem başkasından görmüş olacaksınız hem benden görmüş olacaksınız aynı karakter ile arkadaşlar. Neyse her neyse o zaman e, biz bu konuları artık geçelim. Siz de e, diğer kanalıma ve bu kanalıma abone olduysanız hızlı bir şekilde videoya başlamak istiyorum. O zaman geçelim bakalım sen hangi tipsin? La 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 la. Ee, bir hava durumuna bakayım ya. Bakalım bugün hava durumu nasılmış? Bakayım. Hmm. Oha! Bugün hava durumu karlı. Anne! Bugün hava durumu... Bir dakika, annem annem dışarıya çıktı. Beni de evde bırakmıştı. Ay doğru, hemen annemi aramam lazım. Arayayım hemen. üç yedi yüz yirmi sekiz yetmiş beş altmış üç. Tamam, aradım. Alo anne, hava durumunda karlı gösteriyor, gördün mü?
Gördüm kızım, gördüm. Evet, öyle gösteriyor.
Evet anne, bana kar eldiveni alsana, gelirken oynarız.
Daha dur be kızım, kar yağmadı, belli falan değil. Bakarız. Ben bakarım bir kar yağacak mı falan. Eğer yağarsa alırım ben sana şimdi, tamam. Neyse alayım gelirken, yılbaşı hediyesi olsun.
E al tabii anne ya, çok heyecanlıyım. Hadi çabuk gel. Yaşasın, kar yağacak. İkinci tip. Hmm, ya en sevdiğim çizgi film başlamış. Neyse izleyeyim bari. Molanga mı Malonga mı öyle bir şey. Dıp dırı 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 dı. Dı dırı dı dırı dırı dı dı. Ay küçükken bunu çok seviyorum ama şimdi çok bebeksi geliyor. Neyse ya, kapatayım bari. Ay uf, çok canım sıkıldı. Ne yapsam? Biraz kitap okuyayım. <gasps> Kar yağıyor, her yer bembeyaz olmuş. <gasps> Çok güzel. Aa çok güzel. Hemen dışarıya çıkmalıyım. Üstümü giyinip geleyim en iyisi ben. Çok güzel kar yağıyor. Yaşasın. Acaba ay şunu giyeyim, şunu giyeyim. Çabuk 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 çabuk. Hazır oldum. Evet, hazırlandım şimdi. Hızlı bir şekilde çıkayım. Ama şemsiye mi alsam? Yok ya, şemsiye ne alması ya. Şimdi yürü git ya. Evet. Hızlı bir şekilde çıkacağım. <gasps> Nasıl acaba? <gasps> Çok güzel. Çok güzel. Ama eriyor. Ya neyse, şuradaki karı alayım bari. Aldım. Ay Ay, kardan adam mı yapsam? Neyse ya. Yaparım birazdan. Wow! Wow! Çok güzel. Şu ağacı vurayım bakalım. Wow! Üçüncü tip. Kar yağınca kardan adam yapma meraklısı olan. Evet, sonunda kardan adamım bitti. Yaşasın. Ay umarım bu kardan adamım erimez ya. Uf, nasıl olacak? Ya acaba şuralara da mı yapsam bilemedim ki şimdi. Ay çok güzel oldu ya. Hemen fotoğrafını çekeyim. He, şöyle çektim. Harika oldu. Bir de yanına emoji koyayım ve yollayayım. Çok güzel oldu. Harika oldu ya. Yaşasın. Çok güzel. Ay harika oldu. Burna bak, burna bak havuçtan. <gasps> Çok güzel ama ben üşüdüm şimdi ya. Atkımı falan filan verdim. Neyse <laughs> benim atkım var zaten boynumda. O da montumun süs atkısı. Of bu hiçbir şey yaramıyor ya. Gittim atkımı ona verdim. Gittim şapkamı ona verdim. Ama benim de şapkam var daha doğrusu. Ya ben yanlış tap şapkayı takmışım. iki bin yirmi beş şapkası ya bu, kazıklandım resmen. Neyse ay. Neyse ya. Gireyim içeri. Ay çok üşüdüm be. Altımda da böyle bir şey var. Kar yağınca arabaların üstünden kar toplayıp kar topu savaşı yapan. Ay burayı da hiç araba park etmiyorlar ya. Nerede bu arabalar ya? Ay şurada araba vardır. Gideyim oradan bakayım. Koş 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 koş. Ya yerdeki karlar yetmiyor ki, erimiş zaten hepsi. Geri kalanı buz. Nasıl alacağım ki? Ay şuradaki bankın üstüne de yağmıştır şimdi. Neyse. Ay arabaları buldum. Ay ay şuradan aman şuradan alayım şuradan alayım alayım. Oo, çok güzel. <laughs> Kocaman bir kar aldım. Şimdi kardan adam yapacağım. Bir de ağaçların üstünden de falan da toplarım. Öyle de yaparım artık ya. Neyse kardan adam yapmak istiyorum aslında. Neyse gideyim bir kardan adam yapsam. Ben bu ben bu buzu şey buzu diyorum. Ben bu kar, kar topunu eve götüreceğim en iyisi. Evde buzluğa atacağım, bakalım oluşan şey nasıl olacak. Şimdi hızlı bir şekilde gideyim. Ha şuraya kardan adam yapayım. Birileri yapmış buraya ya. Neyse ben de gideyim evimin önüne yapayım en iyisi. Ay buraya dev dev bir sürü gösteriş için kardan adam yapmışlar. Neyse ben de hızlı bir şekilde gideyim en iyisi. Oh şöyle kayarak mı gitsem acaba? Yok ya. Uhu, neyse ya kayarak geldim. Uhu, uhu. Heh.
Sürekli merkezden kar topu getirip getirip yoruldum ya, en son bunu yapabildim anca. Neyse güzel oldu benimki. Aynı merkezdekilere benzedi. Zaten ben de biraz o merkezdekilerden kopya çekmiştim de her neyse şimdi ya. Ama çok güzel oldu. Neyse harika. Kar yağınca tüm karları, yani tüm ağaçtaki karları başına döker. Heh, şu ağacı da sallayayım. <laughs> Çok güzel. Ay ay ay, şu ağacın altı kar oldu. Ay bir otursam mı acaba, donmam inşallah. Neyse ya. <laughs> Çok güzel, çok güzel. <laughs> Ay kafam hep kar oldu. <laughs> Anne anne gelsene bir bak. <laughs> Çok güzel. Kar yağınca sürekli yerlere yatıp karla oynayan. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Wow. <laughs> Çok güzel. Çok eğlenceli. Yahoo! <laughs> Harika ya. Ay çok güzel. Gerçekten çok güzel. <laughs> Harika ya. Ay çok sevdim ben bunu. <laughs> Ay çok güzel ya. Çok güzel. Şöyle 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 oynayayım şöyle. Ay çok güzel. <laughs> Harika ya, yaşasın. Çok güzel ya karla oynamak. İyi ki yağdı ya. Gerçekten. Wow. <laughs> Çok güzel. <laughs> Yaşasın. Çok güzel. Woo. Wee. Kar yağıp yerler buz olunca pateniyle dışarıya çıkıp herkese hava atan. La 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 la. Kanka bak nasıl da gidiyorum. Ama düşmem bak ben. Asla düşmem. Asla düşmem. Aa! Aa, popom. Çok acıyor ya. Ya nasıl oldu bu şimdi ya? Annemi çağır çabuk. Ya kanka ne bakıyorsun, annemi çağır ya. Öf çok canım acıyor ya. Popom çok acıyor. Ya popom, canım popom ya. Üf, çok acıyor. Ya annemi çağırsanıza ya. Uf. Neyse paten sürmeye devam ya. Hiç acımıyordu. Göndereyim diye yaptım. Neyse ya. Kıskansın azıcık beni. Neyse git git.
Üf, çok çok canım da çok sıkıldı ya. Paten sürmekten bunu aldım. Sırf şunları kıskandırmak için yapıyorum. Anne yok bir şey, tamam iyiyim sürüyorum. Gel kanka. Kanka sen de patenini alsana, yok mu senin? Tamam aynen tamam git o zaman. Ben süreyim geliyorum. Okey tamam tamam ya. Üf. Kar yağınca her şeyi çok abartan. Yahoo! İnsanlar nasıl eğleniyor? Her yer buz tutmuş. Yahoo! Çok güzel. Uhu! Çok güzel ya. Uhu! Ay harika ya. Çok güzel. Yaşasın ya. Wow! Woohoo! Woohoo! Çok güzel ya. Harika bir şey. Bak bak hareketlere bak. <laughs> Ay yapamadım. Wow, çok güzel. Oo, tam üstümden geçti. Şimdi bak bak nasıl hareketler yapacağım. Bak kanka bak izle bak şimdi. Şimdi şu ben <clears throat> şu dönüp gelecek ya. Şimdi bak bak şuradan gidiyor. Şimdi dönüp gelecek. Ay şurada püskürt varmış neyse. Alırız birazdan o kesin yılbaşı o yüzden dağıttılar. Şimdi geliyor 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 geliyor. Ben orada bundakini aldım. <laughs> Geliyor geliyor. Kanka bak izle izle bak kanka bak bak bak. Wow! Altından ay üstümden geçti ya. Çok güzel ya. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar şöyle üstümde değiştireyim artık çünkü e, bitti videomuz. Neyse değişmedi, her neyse o sonra değişir artık, bak oldu çünkü. Evet arkadaşlar o zaman benim videomdan bu kadar. Umarım sizler benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Arkadaşlar bu arada eğer böyle insan tipleri, okuldaki tipler, ne bileyim oradaki tipler, buradaki tipler, buradaki tipler, onları falan seviyorsanız yorumlara yazın ve hangi nerenin tiplerini aile bile yapabilirim. Yani hepsini yapabilirim. Siz yazın. Bu arada arkadaşlar artık devamlı videolar gelecek. Çünkü sınavlar bitti ve bu yüzden devamlı video gelecek. Siz hiç merak etmeyin. İstanbul'un sizi videosuz bırakmayacak. Bu arada dediğim gibi yeni soka, e, aslında yeni değil ama eski videolarımı sildim. Yani yeni bir düzenleme yaptım gibi düşünebilirsiniz. Oradaki takmadım da Sofya dediğim gibi arkadaşlar. Umarım sizler de benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Tabii ki yorum yazıyorsunuz, like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ee, beğendiyseniz diğer arkadaşınıza öneriyorsunuz bu videoyu. Bak kanka ben çok beğendim. Baksana çok komik olmuş. Ee, De kanka hani sen de böyle, böyle bir şeyler mi yapıyorsun da ay üstüm değişmiş. İşte kanka sen de bunun gibi misin? Sen de karda böyle mi oynuyorsun? Falan diye şakalaşın yani arkadaşınızla. Gönderiniz arkadaşınıza eğer WhatsApp kullanıyorsanız. Göndermeyi de unutmayın. Bir arkadaşınıza, akrabanıza olur, kuzeninize olur. Herkese olur diyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Umarım sizler mükemmel, harika bir yıl geçirirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone oldun, like attın. Ben seni çok seviyorum. O zaman ne diyoruz? Ne diyoruz, ne diyoruz, ne diyoruz? Bay bay. Peki sen hangi tipsin?